<sighs> Ne güzel günlerdi. Okula geldiğim o ilk günü hatırlıyorum da kimseyi tanımayan o çekingen çocuğu. Sonrasında ne de güzel arkadaşlıklarım oldu. Fizik çimlerinin derin sohbetlerinde harika dostluklar kuruldu. Fotoğraftan astronomiye, astronomiden gastronomiye derken katılmadığım topluluk kalmamıştı. Hafta sonlarında Eymir'de uzanıp bulutları izler, hayallere dalardım. Tabii final döneminde kütüphanede geceler geçirip uykusuz da kalırdım. <laughs> Ama bahar şenliği geldi mi bir güzel eğlenip tüm yılın yorgunluğunu atardım. Keşke tekrardan o güzel zamanlarıma geri dönebilsem.
Sana güzel bir haberimiz var. Yok yok. Zamanda yolculuğu henüz keşfedemedik. Ama ODTÜ mezun kartını sana tanıtmaktan gurur duyuyoruz. Hadi ailenle bir yolculuğa çıkalım mı? ODTÜ mezun kartıyla kampüs ziyaretinde bulunabilirsin. Kartınla kafeteryada yemek yiyebilir, sosyal tesisleri kullanabilir, etkinliklere katılabilir, anlaşmalı şirketlerden indirimli alışveriş yapabilirsin. Genç ODTÜ'lülere kariyer danışmanlığı yapabilir, kafeteryada bir öğrenci için askıda yemek bırakabilir, ihtiyaçlarına da destek verebilirsin. Ayrıca kartınla ODTÜ uzantılı e-posta adresi alabilirsin. ODTÜ'lüler her yerde, hep birlikte. Sen de ODTÜ mezun kartının avantajlarına sahip ol.